Arkadaşlar, bilgisayarın iç malzemelerini anlatıyorum size. Bu en alttaki anakart. Burası işlemci. Burada RAM var. Burası hard disk. Burada da CD-ROM'umuz var. Bu da power supply, yani güç kaynağı dediğimiz şeyler. Şu anda biz bunu hard diskte sorun olduğu için açtık ve onu kontrol edeceğiz. Şu güç kablosu, bu da bağlantı kablosu. Yok, şu güç kablosu, şu da bağlantı dediğimiz kablolar. 500 GB'lık bir kablo. Kabloları aynı anda bağlamışlar.